Esra paralel kenar biçimindeki A B C D kağıdını A E boyunca keserek alanlar oranı beş olan iki parçaya ayırıyor. Oluşan parçaların çevreleri farkı yirmi dört birim olduğuna göre B E X kaçtır diye sormuş. Bakın şimdi burası S ise burası beş S'miş arkadaşlar. Ama ben de, toplam ne oldu arkadaşlar? altı S. Ben bunu üç S üç S ayırabilir miyim? Tabii ki ayırabilirim. Hemen şu ortadan çiziyorum arkadaşlar. Şöyle. Burası S o zaman. üç S üç S olacağı için iki S burası. üç S de burası. Peki şu oranın alanlar oranından S'e iki S olduğu için burası X ise burası iki X olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burası ne oldu? üç X oldu. Buraya A diyelim. Buraya da A diyelim. Buraya da B diyelim. Şimdi bakalım. Şu A, D, C, E dörtgeni nedir arkadaşlar çevresi? Çevre A, D, C, E ne oldu? üç x artı iki x artı A artı B. Peki çevre A B E ne oldu arkadaşlar? A artı B artı X oldu. Bunların farkı neymiş? yirmi dörtmüş. Bakın buradan farkı şöyle ne olacaktır? A gitti, B gitti. beş x'ti. Ne kaldı arkadaşlar? dört x. dört x neymiş? beş x eksi x'ten dört x. yirmi dörde eşit olduğunu vermiş. X buradan ne oldu arkadaşlar? altı oldu. Yani C şıkkıdır dersiniz. Hacmi iki yüz on altı santimetre küp olan küp biçimindeki tahta tabanına dik iki düzlemli şekil birdeki gibi kesilerek dört eş parçaya ayrılıyor. <clears throat> Bu parçalar birleştirilerek şekil ikideki gibi ortası boş olan bir dikdörtgen dik prizma şeklinde cisim elde ediliyor. Buna göre şekil ikideki cismin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Önce şunu söyleyeyim. Küpse ben buraya ne desem şurası K olsa arkadaşlar. K küp hacimde iki yüz on altı ise her iki tarafın küp kökünü alırsanız K buradan ne olacaktır? altı olacaktır. Yani şunu diyebilir miyim? Şuralar üç üçtür her biri. Ee, burası da ne olacaktır? altı olacaktır. Peki şimdi şöyle düşünün. Şuradaki parçayı, yani bu panu parçaladığınızı düşünün. Kaç tane parça var arkadaşlar? dört tane parça var. Şöyle düşünün. Şu yüzeyden kaç tane var? bir, iki, üç, dört. dört tane de altta var. sekiz çarpı üçün karesinden var. Artı. Sonra arkadaşlar yüzey olarak parçalanmış olarak düşünüyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Şu yüzeyden kaç tane var bir şekilde? dört tane var. dört tane e, kare prizma olduğuna göre dört çarpı dörtten on altı tane de üç çarpı altılık yüzeyden var mı arkadaşlar? Evet var. Şimdi geliyorum. Eğer bunu ayrı düşünmeyip de bu şekilde düşündüğünüzde bakın şuradan ne oldu arkadaşlar? iki tane üç çarpı üç yüzeylik gitti. Bakın iki buradan gitti.
iki buradan gitti. iki buradan gitti. iki de buradan gitti. Kaç tane yüzeye gitti arkadaşlar? iki, dört, altı, sekiz tane üçün karesi olan yüzeye gitti. Bakın şunun da şu birbirini götürdü mü? Götürdü. on altı çarpı on sekizde buradan ne geldi arkadaşlar? iki yüz seksen sekiz yani B şıkkıdır. İki tane direğe aralarındaki uzaklık eşit ve birbirine paralel olacak biçim üç tane tahta çakılarak şekildeki gibi bir merdiven oluşturuluyor. F E otuz santim, A B elli santim olduğuna göre A B C D dörtgenin alanının D C E F dörtgenin alanının oranını sormuş. Önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu aralıklar eşit miymiş? Evet, bu aralıklar birbirine eşitmiş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? K derseniz buraya, K dediniz buraya. iki K'da kaç artmış? yirmi artmış. O zaman K'da kaç artacak arkadaşlar? on artacak. otuza on eklediğinizde burası ne oldu? kırk oldu. Bakın şu şekil ve bu şekil birer yamuk olduğuna göre, yükseklikleri de eşit olduğuna göre bu yamukların alanlar oranını nasıl yazarız? Ee, alan A, B, C, D için ne deriz arkadaşlar? A, B, C, D alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki deriz. Alan D, C, E, F için ne deriz arkadaşlar? otuz artı kırk alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Bunu oranlarsanız ki ben aslında bunu da yazmayabilirdim değil mi? Şunları da yazmayabilirdim. Direkt e, alt tabanla üst tabanın toplamlarının oranı da diyebilirdim. Ne gelecek arkadaşlar? doksan bölü yetmiş. Sıfırları gönderdiniz, sadeleştirdiniz. dokuz bölü yedi yani C şıkkı.